Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Hazır ışıklarda duruyorken şöyle güzel bir video girişi yapmak istiyorum size. Buradan önce Şile'ye, ardından Sapanca'ya, ardından Eskişehir'e kadar bir tatil serüveni yapacağız beraber. Ve bu tatil serüveni de siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istiyoruz. Fazla uzatmaya gerek yok. Gelin hep beraber yola çıkalım. Gördüğünüz gibi depoyu fullledim. Bu mazotla çok rahat Eskişehir'e kadar gideceğimizi düşünüyorum. Şile'deki otelimize doğru gidiyoruz ama gerçekten çok kötü bir yolu varmış. Hani böyle bir şey olacağını tahmin edemedik. Kapkaranlık, bir tane ışık yok. Hani uzunları yaktığımız zaman gidebiliyoruz ama bu yol aynı zamanda çift şeritli yol. Yani geliş gidiş sıkıntı bir yol. Yavaş yavaş kendimizi tehlikeye atmadan gitmeye çalışıyoruz. Şimdi otelimizde uyandık. Böyle koza tarzı yerler var. Biz biraz da denize yakın diye kozayı tercih ettik. Yani gece biraz soğuk oldu ama sabah uyandığınızda şu manzarayı değiyor. Şimdi otelin kahvaltısı da var. Kahvaltı etmeye gideceğiz. Burası Şile sahil kamp evleri. Burada farklı konaklama seçenekleri de var. Mesela karavan gibi yerlerde de kalabiliyorsunuz. Tahta evlerde de kalabiliyorsunuz. Hani yani farklı bir konsept olmuş ama kışın gelecekseniz iki kere düşünün derim ben. Hem çok soğuk oluyor hem de yanınızda kesinlikle yemek getirmeniz lazım. Yemeğe ulaşmak burada biraz zor. Hani yazın gelirsiniz, mangal yaparsınız, daha keyifli olabilir. Otelimize verdiği kahvaltı bu şekilde. Yumurtası, peyniri, reçeli, balı bence gayet yeterli. Buradan çıkıp Eskişehir'e kadar gideceğiz. Ortalama ve üç buçuk dört saat kadar yol var. Buradan zaten duş olanağı yok. Şu an saat dokuz. Yani bunun üzerine dört saat koyduğumuzda tam birde Eskişehir'e gidip duşumuzu alıp rahatça uzanabileceğiz. Keyfimize bakabileceğiz. Ama şimdilik kahvaltının tadını çıkartalım. Eskişehir'e giderken yol üstünde Sapanca'dan Naturköy'de bir mekan var. Daha önce de buraya gitmiştik. Çok güzel bir doğası var. İşte göller var, şelaleler var. Kahvaltımızı yaptık ama orada bir daha kahvaltı yapabiliriz. Çünkü gerçekten yani oranın havası suyu yediriyor diyeyim ben size. Hiç yolumuzdan çıkmadan sadece bir tane sol yaparak oraya gidebiliyoruz. Yaklaşık bir on üç dakika sonra orada olacağız. Önce güveçte bir tane alabalık söyledik. Bu şekilde mantarla kaşarla beraber geliyor. Ben tabii klasikçiyim. Tavada alabalıktan vazgeçmem. Buranın güzelliği hemen yandaki şelalenin yanından alabalıkları topluyorlar. Burası bir tesis aynı zamanda. Ve sonra sofranıza kadar geliyor. Biz alabalığın yanında genelde acılı şalgam içeriz ama alkollü tercihler de mevcut isterseniz. Şimdi bir de balığın tadına bakayım. Tavuk, balık, kelle bunlar yenir elle biliyorsunuz. Zaten bundan tazesi şu an canlı olduğu için tadı gayet güzel. Arkasından da balık öldüğünü anlasın diye bir helva gömeceğiz. Güzel bir helvamız var. Çayı da bakır çaydanlıkta getirdiler. Çay tiryakileri bilir. Gerçek çay bakır demlikte içilir. Helvasının tadına bakayım. Hmm.
Tamam. Eskişehir'e doğru yolumuza devam ediyoruz. Bayağıdır yoldayız. Yaklaşık bir buçuk saat kadar bir yolumuz kaldı. Eskişehir'e giderken tabii ufak ufak dağları tepeleri görmeye başladık. Ee, uykum geldi be. Şimdi Eskişehir'de Ciğerci Ahmet'e geldik. İki porsiyon ciğer söylüyorsunuz. Şu gördüğünüz her şey ikram. Buraya daha önce de gelmiştim. Gerçekten ciğeri çok güzel. Bu sıcakken bunu vuralım. Tamam. Biz kötü bir zamanda geldik. Pandemi olduğu için hemen hemen her yer kapalı. Buraya ait bütün müzeler kapalı. Normalde burası daha cıvıl cıvıl bir yer ama şu an gördüğünüz gibi hayalet şehir olmuş. Şimdi otelimize doğru geri döneceğiz. Bugün Eskişehir'de ikinci sabahımız. Yine kahvaltıya Ciğerci Ahmet'e gidiyoruz. Gerçekten ciğeri ben çok fazla severim. Urfa'ya gittiğimiz zamanda da kahvaltılarımızı hep ciğerle yapardık. Aslında burada görmek istediğim ve size göstermek istediğim devrim arabaları vardı. Bildiğiniz gibi ilk yerli otomobil. Koronavirüs vakalarının artması sebebiyle müzeler kapatılmış. Maalesef onu size gösteremeyeceğim. Ama devrim arabalarından birinin Eskişehir'de müzede sergilendiğini biliyorum. Yani size göstermek isterdim ama nasip değilmiş bu sefer. İkram olarak menengiç kahvesi getirdiler. Bunu da vuruyoruz. Bir tanesi kesmedi. Herkese yeni bir günden merhaba. Gördüğünüz gibi bugün Eskişehir'de kar yağıyor ve hava gitgide bozmaya başladı. Biz de ufaktan tatil bitirmemiz gerektiğini anladık. Bugün tatilimizin son günü, geri dönüş yolculuğuna başlayacağız. Yolumuz uzun olduğu için biraz yolluk alalım dedik. Yani yolluklar birazcık çeşitli oldu açıkçası. Burada sushi görüyorsunuz. Bir deneyeyim dedim. Daha önceden yemiştim, çok beğenmemiştim. Bir ikinci şansı vereyim dedim. Şimdi bu izninizle tadına bakacağım. Şöyle bir şey var, bu soya sosu herhalde. Yani daha önce çok sushi yemedim, o yüzden bu konuya biraz yabancıyım. Bunu yemekten vazgeçtim ben.
Kahvelerimiz, cookie'lerimiz falan var. Klasik yolculuk yiyecekleri. Böyle bir fanteziye gerçekten gerek yokmuş. Şöyle göstereyim, hava gitgide bozmaya başlıyor. Yolumuz da uzun. Yani ne kadar yol kat edersek o kadar iyi. Şöyle mazot durumuna bakmanızı istiyorum. Buraya gelmeden önce bir full depo ile gelmiştik. Şu an gördüğünüz gibi üç çizgi kaldı. Bu ortalama beni iki yüz kilometre kadar götürür ama benim yolum dört yüz kilometreye yakın. Yani bir mazot almam gerekiyor. Audi bu yolculukta bayağı az yaktı. Uzun yollarda gerçekten yakıt tüketimini düşürebiliyorum. En son altı nokta ikileri görmüştüm. Buraya geldikten sonra şehir içinde yine yedi nokta sekizlere sekizlere çıkmaya başladı. Gerçekten şehir içinde çok yakan bir araba bu. Bu arada arabanın içinde leş getiriyor. Her yer çöplük oldu. Burada kola şişeleri var. Burada maskeler var. Arka koltukları zaten görmeyin diyorum. Yolculuğumuzun sonunda Bella'ya gidip güzelce bir aracımı da temizletmek istiyorum. Şimdi çok uzatmadan İstanbul yolumuza koyulalım. Buranın yerlileri bilir. Gerçekten ciddi bir park sorunu var ama otoparkların ücretleri gayet düşük. Her yerde otopark var. beş lira gibi ücretleri var, yani cüzi rakamlar. Ama yolun kenarına park edebilir misiniz derseniz genellikle dolu oluyor. Şöyle göstereyim, otopark ücreti buralarda beş lira. Bakalım şu Toyota bize yol verecek mi? Vermedi. Olsun, canı sağ olsun şerefsiz. Yaklaşık dört buçuk saatlik bir yolumuz var. üç yüz kırk bir kilometre gösteriyor. Varışımız tahmini altı buçuk gibi olacak. Yani acelemiz yok. Yavaş yavaş gideriz. Bu dört buçuk saati beş buçuk saat, altı buçuk saat de yapabiliriz. Belki yolda bir yerde mola da verebiliriz. Sağda solda dura dura akşama kadar olsun ama bir yerler geze geze göre göre gitmeyi tercih ederim.
Ama ölmedim, aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Karizmatik bir şey görmek ister misiniz? Fulle abi. Zaten çeyrek depo kadar mazotumuz vardı. Üzerine iki yüz kırk lira daha alınca fulllemiş olduk. Yani ben yakıtı genelde Shell'den alıyorum. Yakıtı Shell'den, köfteyi Kel'den. Yakıt önemli arkadaşlar. Böyle kurumsallaşmış marketlerden almanızı ben öneririm. Bu da böyle bir anekdot olarak geçsin. Ya baksana şuraya. Emniyet kemeri bile bu takıldı şimdi. Gerçekten bel çantası taşımak da sorun olmaya başladı artık. Ve Akçaabat'ta bir mola verdik. Karnımız çok acıktı. Bir köfte vuralım dedik. Akçaabat'ın köftesi meşhur biliyorsunuz. Baya böyle yağ içinde bir köfte geldi. Tereyağlı. Buraya gelirseniz <laughs> bu eşsiz lezzeti kaçırmayın. Oto yıkamamıza geldik. Bu tatilimizin sonuydu. Yaklaşık bin kilometre yol yaptık. Şimdi aracımız da bayağı kirlendi. Aracımızı yıkatıp bugünü bu şekilde kapatacağız. Bu video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.